Tabiattaki en zengin palmitoleik asit makademya fındık yağında var. O yağı tek başına alıp böyle sürecek olsanız mükemmel bir anti-aging'dir. Kırışmayı önler. Çok.
Dünya insanı artık çok gergin.
Çok.
Antidepresan tuzağına düşmeden bitkilerle bunu çözmenin yolu varsa sizden öğrenmek isteriz.
Tabii var. Uykusuzluk çekiyorsanız pasiflora, çarkıfelek otu, uykuya çabuk girebilmek için valerian, kedi otu, uyku sürecini uzatabilmek için de melisa kullandım. Sabahleyin kalkacağım, adam bana paramı ödemezse senedim var, nereye ödeyeceğim? Ne uyku tutar, ne huzur tutar. L-teanini aldığınız zaman rahatlarsınız. Bir müşterimize verdim. Aklın neredeydi? Ben bu eczanenin kaç yıllık müşterisiyim. Bana bunu vermedin dedi. Pamuk gibi oldu ya dedi. Ailem kurtuldu dedi. <laughs>
Yayın öncesi sohbetimizde ilk sizden duyduğum bir şey öğrendim. O da doğum esnasında o bebeğin etrafındaki sıvının aslında ne anlama geldiği ve sizin onu nasıl kullandığınız. Tekrar dinlemeyi çok isterim, izleyicilerimiz de duysunlar.
Evet. Şimdi bebek ana rahmindeyken belli bir sıvı içerisinde ve doğduğunda da üzerini kaplı, böyle bir yağımsı kaplı, ince bir yağ kaplı halde geliyor dünyaya. Doktor onu yıkamadan bir havluyla siliyor, anneye ilk memeye getiriyor. 24 saat yıkamıyorlar. 24 saat sonra yıkandığında bebek artık dünyaya hazır oluyor. Allah bizi yaratan insanoğlunu dış etkenlere karşı koruyabilmek için bu imkanı veriyor. Çünkü herkes sizin gibi hastanede doğuramıyor. Tarlada doğuranı var, yani her şart var. O şartlara uyum sağlaması için. Ve bunu yapmalarının nedeni serbest radikal denen çevre etkilerinin, kötü etkilerinin önlenmesi için yapıyor. Ben kremde makademya fındık yağını kullandım. Çünkü tabiattaki en zengin palmitoleik asit makademya fındık yağında var.
Yani o anne karnından çıkarken bebekte olan sıvının çok benzeri o fındıkta var.
Sıvı orada, evet. Mesela hayır, o yok.
Ülkemizde yetişiyor mu o fındık? Pahalı bir fındık mı hocam?
Pahalı, yağ olarak pahalı. Mesela o yağı tek başına alıp böyle sürecek olsanız mükemmel bir anti-aging'dir. Kırışmayı önler.
Peki hocam, yeni doğum yapan bebekten alıp yüzümüze sürsek faydası olur mu?
Fevkalade.
Ciddi misiniz?
Fevkalade olur. Çünkü orada plasenta da var. Orada gençliğin verdiği her şey var. Fevkalade olur.
Yeni doğmuş bebeğin vücudundan alıp yüze sürmek.
Evet, evet. Bir ara benim rahmetli babam plasenta üzerine çalışmıştı. Sonra bıraktı, uğraşmadı ama oluyor.
Tabii günümüzde artık yaşlanmaya ihtiyaç yok. Herkes çok gergin. Dünya insanı artık çok gergin.
Çok, çok.
Tabii antidepresanlarla ilgili duyumlarımız, bildiklerimiz hiç de hoş değil. Bir kesim var ki ondan ısrarla kaçıyor. Antidepresan tuzağına düşmeden bitkilerle bunu çözmenin yolu varsa sizden öğrenmek isteriz.
Tabii var. Mesela bakın, uykusuzluk çekiyorsanız ben şöyle bir formül düşünmüştüm. Günlük stres ve depresif durumları gidermeye pasiflora, çarkıfelek otu ve 5-HTP hidroksitriptofan kullandım. Ayrıca uykuya çabuk girebilmek için valerian, kedi otu ve aynı formülün içerisinde uyku sürecini uzatabilmek için de melisa kullandım. İçerisine ertesi sabahın kaygısını gidermeniz de lazım uyku için. O zaman L-teanin kullan. L-teanin yeşil çaydan elde edilen bir şey. Sabahleyin kalkacağım, adam bana paramı ödemezse senedim var, nereye ödeyeceğim? Bunu protesto olmamam lazım. Ne uyku tutar, ne huzur tutar. Ama L-teanin aldığınız zaman rahatlarsınız. Ben bir müşterimize verdim L-teanini tek başına ve o hanımefendi aradan bir ay, 1,5 ay geçti. Bana geldi gayet hışım böyle bir konuşma. Aklın neredeydi? Ben bu eczanenin kaç yıllık müşterisiyim. Bana bunu vermedin dedi. Kocamdan boşanmak üzereydim. Adama zoraki bunu kullandırdım. Pamuk gibi oldu ya dedi. Ailem kurtuldu dedi. <laughs> L-teanin etken madde.
L-teanin bu etken madde mi hocam? Kimler kullanmamalı peki bunu?
Öyle bir şey yok.
Yan etkisi yok.
Hiçbir yan etkisi yok ve uyku hali vermiyor. Kaygı bozukluğunu gideriyor. Yani sen işe gider, böyle bak ben bugün gidersem Mehmet'i gördüğümde vallahi tokadı patlatacağım onu, ben onu bilmem ne yapacağım. Böyle gideceğine ya ne haber nasılsın diye giriyorsun içeriye.
Hocam bu kadar kolay bir çözümü varsa antidepresanlar neden var?
İşte antidepresan onlar başka bir saha. Maalesef Türkiye'de doktorlarımızın %99,5'u Bitkisel ürünlere ya inanmıyor, hem bilmiyor, hem de reçete dışı olduğu için hasta kendi parasıyla alma durumunda olduğundan yazamıyor.
Çocuklara verebilir miyiz bunu?
Veriyorsun, veriyorsun. Çocuklara da veriyorsun.
Mesela siz kendiniz için kullanıyor musunuz bunu?
Ben kullanmıyorum. Ben Çin'i artık kullanmıyorum. Niye kullanmıyorum biliyor musun? Çünkü artık emeklilikte ben hobi gibi çalışıyorum. Yırtıcı koşarak ederek bir şey yap. Çok severek geliyorum. Araştırmalarımı yapıyorum. Yenilikler okuyorum. Ama ya eskiden olsa o stresten böyle yırta yırta yok. Ben her işimi oğluma devrettim. Allah'a bin şükür oğlum benden devir aldıktan sonra yani firmayı tanınmaz hale soktu. Dünya çapında olduk. 450 Avrupa'da, 35 mağaza Orta Doğu'da, 2 tane Tokyo'da
Not düşmek isterim. İzleyicilerimizin de bilmesi çok önemli. Rebul bir Cumhuriyet markası, bir Türk markası ve dünyada bu kadar bilinen bir marka. Maalesef Türk insanları arasında Rebul'ün bir Türk markası olduğunu bilmeyenleri görüyorum. Rebul bir Cumhuriyet markası, bir Türk markası.
olsun. Evet. Şu anda Avrupa'da büyük giyim mağazalarından alışveriş ettiğiniz zaman orada bulunan onların yaptığı kozmetiklerin %80'i bizim fabrikamızdan çıkmakta.
Hocam siz YouTube'a da videolar hazırlıyorsunuz. İçeriği çok zengin videolar. Orada bir videonuz o kadar dikkat çekti ki prostat konu başlığı.
Evet.
Prostat bu kadar yaygın mıydı? Ve orada şöyle bir ifade var. Teyit edecek misiniz? Onunla ilgili önerilerinizi uygulayanlar inanamamışlar. Onların inanamadıkları oradaki sizin dokunuşunuz ve mucizevi etki nerede?
Prostat 2-3 etkisi var. Birincisi gece sizi sık sık uykudan uyandırınca uyku bozukluğuna neden oluyor. İkincisi idrar edememe çok ciddi bir sıkıntı. Prostat çok yaygın. Çünkü kadınlarda nasıl menopoz bir sorun olabiliyor ise erkeklerde de prostat onun yerini tutuyor. Ve prostatı giderebilmek için birkaç hem kimyasal ilaç var hem de bitkisel var. Bitkisel ilaçlar arasında kabak çekirdeği, bodur palmiye ağacı ve Pygeum Afrika eriği olan bir ilacı seçtim ben.
Önce kendim kullandım. Benim prostatım yok ama baktım bir etkisi, bir çarpıntı, bir şey olmuyor. Birkaç eşime, dostuma verdim. Ondan sonra televizyonda anlattım. Şu anda belki Türkiye'de en çok o ilacı, bitkisel ilacı satan müesseseyiz.
Şunu duyarız orta yaşın üzerindeki erkeklerde sıkça kabak çekirdeği tüketmesi. Sahiden de bunun faydası var mıdır prostata?
Çok doğru, çok doğru ama söyleyeyim, günde minimum 2 kiloya yakın kabak çekirdeği yiyecek. Evet. Veya günde 2 tane 100 miligramlık kapsül kullanacak. Ya bunun başka yolu yok. Hep söylediğim.
Ama kabak çekirdeğinin de olumlu etkisi var prostat tedavisinde.
Tabii, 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 tabii. Bakın bu söylediğim formülde de kabak çekirdeği yağı var.
Peki hocam, sperm kalitesinin düşmüş olması, daha doğrusu artık doğal yollardan çiftlerin hamile kalamıyor olması, anne baba olamıyor olması.
Yok, onlar öyle bir şey değil. Onların hepsi olabiliyor. Bakın biz ne yapıyoruz? Koenzim Q10 türevi veriyoruz. Sonra o içerisinde farklı bitkisel karışımların olduğu vitaminlerle bir desteklenen bir ürünü veriyoruz. Hem cinsel hem sperm kalitesini arttırıyor hem de sperm hareketliliğini çoğaltıyor. Oluyor. Yani bugün bunların hepsini yapmak mümkün. Mesela cinsel yaşam sade erkeğe bakmıyor. Kadın içinde verilen haplar var. Onu verdiğiniz zaman, dün akşam bir yerde yemekteydim. Kadın geldi dedi ki, bir şey diyeceğim kulağınıza. Söyle dedim. Verdiğiniz ürün dedi çok hoşuma gitti dedi. Kocamla gençliğimi hatırladım dedi. Ne güzel bir laf. Bu işin ayıbı yok.
Hocam bir başka kafa karışıklığının olduğu sahada takviyeler. Nedir onlar? Magnezyum, omega. Bunları acaba ne kadar doğru alıyoruz? Hepimizin kafasındaki deli sorulardan biri. Hangi magnezyumu kullanmalıyım?
Oo, oo, bakın ben size bir şey diyeyim. Siz öyle konular açıyorsunuz ki 4 gün buradasınız. Çok çeşit bir sürü magnezyum var piyasada. Ben en son bir tanesini kullandım. Çünkü kafama rahat geldi. Akşam ayrı tablet veriyor, sabah ayrı tablet veriyor. Akşam tableti mavi, sabah tableti turuncu. Bu olduğu zaman akşamkini yuttuğumda kalbim daha rahat atıyor, uykumun gelmesi hızlanıyor.
Majör etken maddesi nedir?
Magnezyumun çeşitli tuzları.
Öbürü sabah aldığınız bir magnezyum tuzuyla size enerji veriyor ve güne doğru başlıyorsunuz. Dolayısıyla iki tablet kullandığınız zaman mükemmel bir hayat tarzı kuruyorsunuz.
Hani çeşitli isimleri var ya, magnezyum malat.
Evet, malat, sitrat falan bir sürü tavır.
Evet. Hangisi tercih edilmeli sizce?
Ay, bunlar karışım. Yani bir salataya sade tuz koyarsan salata olmaz. Tuz da koyacaksın, yağ da koyacaksın, bilmem ne de koyacaksın. Bunları karışıp kullanacaksın. Onun için iki tablet yapıyor. Uyku veren, seni ruhen rahatlatanlar akşam tableti, sabahleyin seni koşturacak olanlar sabah tableti.
O zaman şu yanlış mı hocam? Ben magnezyum malat alıyorum diyen kişi bir hata mı yapıyordur?
Hayır, yapmıyor ama her gün bakın bir araba alacağınız zaman son model almak istersiniz. Bütün yenilikler içinde. Bu da onun gibi bir şey. Bu çıkan son ürün benim kafama çok güzel yattı.
Omega konusu hocam. Omega 3. Çünkü bir kesimde var ki takviyelere tamamen karşı, bunları doğal yollardan almalıyız diyen.
Gerçekte evet alması lazım doğal yollarda. Hangi doğal yol? Siz omega 3'ün iyisini alacağınız zaman balığın 20 santimden büyük olmaması lazım. Balığın tümünden elde edilir. Niye 20 santimden büyük olmayacak? Küçük balık yeterince ağır metal toksitesine tutulmamıştır.
Hamsi mesela.
Tabii. Ondan sonra ikincisi trigliserit formunda olacak. Mesela şunu söyleyeyim, bir markanın 700'ü var, 950'si var. 950'si etil ester formundadır. Yalnız %21'i kana geçer. Trigliserit %65 kana geçer. Ne olursa olsun omega 3'ü masanızdan eksik etmeyin. Bakın, essential fatty acid. Essential vücudun üretemediği fakat tüketmek zorunda kaldığı bir maddedir. Asla kilo aldırmaz.
Her gün alınmalı mıdır bu omega 3?
Ama her gün, her gün.
Siz alıyorsunuz.
Her gün ben aşağı yukarı günde 10'a yakın hap yutuyorum. 10 belki daha.
Omega 3 onlardan biri.
Evet.
Başka?
Magnezyum var 2 tane. Ondan sonra evet sabah akşam yuttuğum 2 tane de bergakol, bergamot var.
Sabah akşam.
O da kolesterin ve lipidleri aşağıya çekiyor. Ondan sonra omega 3'üm var. Koenzim var.
Bunlar. Ha bir de AS5'im var, genç kalacağım.
Tansiyon
O iddiadayım.
o nedir?
AS5. İşte bu AS5.
AS5.
O da kromozomları koruyan, yaşlanırken hafızayı kaybetmeyi önleyen bir haptır.
Hiperaktivite çok çok yaygın.
Evet.
Çocuklarda hiperaktivite. Bu teşhis ve ona bağlı alınan ilaçlar anne babaları da kaygılandırmıyor değil.
Tabii.
Bununla ilgili öneriniz olur mu?
Siz çocukken hiç bahçede oynadınız mı?
Çok.
Okula başladığı zaman çocuk kuruluyor, hep böyle içinde duruyor diyor. O yorulmuyor, atamıyor, kendini koşamıyor. Okula bir geliyor, zemberek boşalıyor. Rrrr, deli gibi koşuyor. Bu sefer zavallı öğretmen baş edemiyor. Diyor ki çocuğunuzu alın okuldan, hiperaktif ve dikkat eksiği doktora.
Doktora götürün, bir pedagoga götürün.
Evet. Doktora gittiği zaman bir test yapıyorlar. Şimdiye kadar o testi geçeni görmedim. Hemen yeşil reçeteli bir ilaç veriliyor. Çocuk evet okulda dikkati oluyor. Anne babayla kavga ediyor. Çocuklar arasında hır çıkarıyor. Yani böyle bir şey halinde parçalıyor. İşte o olduğu zaman olmuyor. Ve ne oluyor? Karşınıza gelen vaka, çocuk zıvanadan çıkmış oluyor. Ben yapmış olduğum ZK200 diye bir bitkisel ürünüm var. İçerisinde Amerikan ginsenginden elde edilen Cereboost var. Cerebust'un amacı hiperaktiviteyi kontrol altına almak, dikkat eksikliğini kaldırmak, hafızayı genişletmek, bilgiye ulaşım sürecini hızlandırmak. Çünkü zamana karşı yaşıyoruz. Bir anneye biz bunu verdik. 3 yılda ikinci okul değişmesi çocuğun. 20 gün sonra anneyi okula çağırıyor öğretmen. Eyvah gene atılacak diyor anne. Sabaha kadar ishal. Sıkıntıdan sabah okula gidiyor. Güler yüzle öğretmen hanım karşılıyor. Diyor ki ne yaptınız? Hangi hoca efendiyi okuttunuz? Bu çocuk böyle diyor, dikkat eksikliği kalmadı, iştirak ediyor öğretmenim diye el kaldırıyor. O hiperaktivitesi gayet makul çocuk seviyesinde. Kim okudu bunu diyor. <laughs> Kadıncağız açtı telefonu, kahkahalarla gülüyor mu ağlıyor mu anlamadım. Bunları anlatıyor bana. Benim en büyük kârım o.
Peki hocam, hiperaktivite ilacının yan etkileri var mı? Tespit edilmiş.
Hiçbir şey yok. Bütün kutuyu bir kerede Ufacık çocuğa verseniz yutsa 30 kapsülü birden hiçbir şey yapmaz.
Kolajenle ilgili muhtelif görüşler var hocam. Tıp çevrelerinde de bazı hekimler diyor ki kolajenin hiçbir faydası yoktur ama endüstri de pompalıyor.
Ne zaman incelemiş de faydası yok diyor. Bakın, oturup faydası yok demek çok kolay, herkes diyor. Herkes televizyona çıkıyor, bir şeyler söylüyor. Bilgi kirliliği had safhada. Ben şunu söylüyorum. Kolajen faydalı ama doğru kolajen faydalı. Kolajen 14-15 dolardan başlıyor. 1600-1700 dolarlara kadar gidiyor. Bu partikül büyüklüğünle orantılı bir şey. Ve siz eğer doğru, iyi bir kolajen kullanıyorsanız buyurun kullanın, çok iyi.
Vatandaş ayrımı neye göre yapmalı alırken?
Mümkün değil, mümkün değil ama %85'i o tip kolajenlerde sizin kakanızı şereflendiriyor.
Oo, geldiği gibi gidiyor.
Geldiği gibi gidiyor tabii.
Peki hocam baktığında prospektüste anlayabileceği bir ayrım yok mu?
Vermiyorlar ki o spekti vermiyorlar.
Kaç yıldır eczaneniz var hocam?
1895'te başlamış. Ben 1972'de babamdan devraldım.
Oo.
Sonra oğluma devrettim.
Size gelen müşterilerinizle ya da misafirlerinizle yaşadığınız diyaloglardan ilk aklınıza gelen bir anı sorsam ne gelir aklınıza?
O kadar çok. Mesela kimyasal olup da en çok duyulanı vardır ya, mavi haplar. Onları kendine alan çok az insan gördüm. Hele gençlerde hep abisini alıyor.
Nasıl istiyorlar hocam o mavi mutluluk hapını eczaneden siz gelişinden anlıyor musunuz?
Artık anlıyoruz tabii. Ertesi gün hapları var. Ertesi gün haplarını kızlar geliyor. Orta üç kızları.
Hocam demeyin.
Tabii tabii orta üç kızları geliyor. Pazartesi sabahı onu istiyor. Mesela pek çoğu o yaşta çocuk doğum kontrol hapı kullanıyor. Fakat reçetesi doğum kontrol.
Reçetesiz.
Türkiye'de reçeteyi bırakın, kağıt parçası bir işe yaramıyor. Doğum kontrol hapı kullanıyor. Fakat kullandıkları hapı eve götüremiyorlar. Çünkü anneleri çantalarını kurcalarsa o hapları görüyor. Ve nitekim bize mesela kaç kere oldu, o haplardan bulmuş anne, evladım acaba hap mı kullanıyor diye geliyor. Onlar
Anne soruyor. Anne bile bilmiyor onun doğum kontrol hapı oldu.
narkotik zannediyor. Blistlerinden çıkartıyorlar. Ben pek çoğuna bunu anlatmaya çalışıyorum. Nasıl kullanılır, ne edilir diye. Ertesi gün hapı Çok yüksek hormon içerir. Onun için ben onları mesela verirken 3 ay, 4 aydan önce ikinci bir dozun alınmasını pek uygun görmem. Öyle tipler var ki vermezsen vermeyeceğim, ne nasihat ediyor? Şuradaki eczaneden alırım. Alırsın, her yerden alıyorsun. Ama canına günah, ne bedel ödüyorsun bu vücuda?
Peki hocam, mutluluk hapını almaya gelen beyefendi genelde kaç yaşında?
Evet. Aa, onun yaşı yok. Söyleyeyim size 18, 16 yaştan başlıyor. 80 yaşına kadar geliyor. Çeşitli ilaçlar var. Bunlardan bir tanesi kullandıktan sonra 4 saat içerisinde etkisi bitiyor. Bir tanesi var, 36 saat etkisi var. Şimdi 36 saat hep ereksiyonda kalmış kalacak demeye gelmiyor. 36 saat içerisinde rahat bir birleşim yapabilir demeye geliyor. Fakat o 36 saatlik hapında bir yan tesiri var. 4 saatliğinde birbirine denk yan tesirler. Yan tesiri hesap ederken 5 ile çarpmanız lazım. 36 saatse 5 ile çarpacaksın, neredeyse bir hafta o yan tesiri saklıyor.
Nedir o yan tesir hocam?
Flashing effect, kırmızı yanak oluyor. Kıpkırmızı, yani utanmış gibi yanak oluyor.
Yani mutluluk
Flashing, ateş basıyor, ateş basıyor.
hapı 36 saat etkili olanı kullandığında, şimdi hocam kırmızı yanakla gezenleri gördüğümüzde aklımıza bu gelecek.
Şimdi bu yan etki. Ondan sonra evet, mesela mavi görürler.
Bayağı kırmızı yanak oluyor.
Uzun süre kullandıktan sonra mavi görürler.
Dünyayı mavi görürler.
Dünyayı mavi görür. Onun için bunlar hepsi geçici. Bunlar hepsi geçici.
O yüzden mi rengi mavi acaba hocam?
Evet. İlk defa bu işi bulan firmanın davetlisi olarak İngiltere'de fabrikalarına gittim. Eğitim gördüydüm. Dolayısıyla yani çok farklı bir konu bu. Türkiye'de alım yaparlarken eğer banko üzerinde duruyorsa önce Viagra'yı alırlar, üstüne bir tane prezervatif kutusu koyarlar, böyle getirir verirler. O prezervatif kutusu ile kendilerini güçlü hissederler. Alta saklarlar şeyi.
Mutluluk hapını.
Viagra, evet.
Kadın versiyonu da soralım ki adil olalım. Kadınlar geliyorlar mı?
Evet, kadınlarda çok yaygın libido alçalması var. Yani
Oran nasıl hocam? Erkek müşteriyle kadın müşteri arası.
şimdi kadın söylemiyor. Kadın söylüyor.
Erkek de söylemiyor.
Erkek söylüyor. Erkek söylüyor. Kadın söylemiyor. Kadın saklıyor. Benim hiçbir şeyim yok. Hanım şu vitamini kullan bak bu işe iyi geliyor diye. Hayır efendim terbiyesizlik etmesen benim bir şeyim yok diyor. Bitti. Kapıyı kapıyor. Kapıyı açık tutan kadın bu haplardan istifade ediyor.
Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim. Buraya kadar geldiğiniz için.
Sizi tanımak ayrı keyifti.
Sağ olun.
Ben çok memnunum. Teşekkür ediyorum tekrar tekrar hocam. Efendim, Rebul markasının 3. kuşak temsilcisi eczacı Mehmet Müderrisoğlu ile birlikteydik. Dilerim siz de aynı hazzı almışsınızdır. Lütfen yorumlarınızı bekliyoruz. Güzel zamanlarda tekrar görüşmek üzere.